Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev yapacağız. Bu evi önceki videomda atmıştım. Böyleydi. Bu evden devam etmeyeceğiz arkadaşlar. Gideceğim kendime yeni ev yapacağım. Artık ben bunu sevmiyorum. Şimdi nereye yapalım? Şuraya şuraya. Nereye yapalım? Şuraya yapalım mı? Yok. Yapalım mı? Aa, olmaz ya. Artık şuralardan devam ediyorum. Pasta ya yaptım. Pastanın tarafını yaptım. Ha siktir, burası çok. Ha, burada inek küçük. Burada da alıyorsunuz hayvanları. Mamaları falan çıkma. Döverim seni. Buradan da alayım. Çok koyamışlar şimdi. Nereye yapacağım? Şu kafenin şuraya yapmak istiyorum. Bu tuğla güzel bence. Bunu al. Uyuyalım arkadaşlar otelde. Burada ne? Burada yatak. Yatak mı ya? Evet. Şuraya koy. Gel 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 kanka gel. Bundan şuraya koyalım, şuraya. İlerledeki videoda burayı ben otele çevireceğim. Şimdi yapmaya başladım. Arkadaşlar ben bunları bir hafta içinde yaptım hepsini. Bir hafta içinde değil de bir ay içinde falan. Baba, tavşanı yakalayacağız mı?
Oğlum şu an dur, daha yeni banyodan çıktım ya.
Ondan sonra yakalarız mı?
Yemeğimizi yiyelim de oğlum.
Tamam. Piu.
Şuraya yapacağım işte. Şuraya bak. Yeter mi? Bakalım şimdi. Oha. Abarttık bence. Ben bu evi yapacağım. Ben bu evde bazen kalırım. Arkadaşlar like atın. Ve hiç atmıyorsunuz ya. Ben bu evi çok katlı yapıyorum. O yüzden böyle tuğlalar sazlı yerler. Şuraya. Efendim. Tamam. Arkadaşlar şu sofra menüyü serdim. Birazdan yemek yiyeceğiz. Balığa da yemeğini verdim. Şuraya kapayalım. Yok kır şuraya. Yok kırma ya da ya. Boş ver. Buradan cam yaparız.
Niye bunu açtın be? Saçma sapan.
E güldür güldür şov.
Bak bu film güzel. Sizin de güzel bir şey.
Seviyoruz mu?
Şey, de o böyle bir tane hayvan vardı ya.
Evet. Unuttum ben onu. Şuraya küçük bir tuvalet yaparım arkadaşlar.
Onlar dikmelik değil ki.
Soğanlar vardı ya.
Ney baba?
Hadi bakalım.
Ben bir hani yaptım.
Arkadaşlar yemeğimi geliyorum.
Hadi çocuğum. Yaparsın canım.
Kaynayarak. Anne.